Merhabalar kıymetli yemekseverler. Baba Mutfakta kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutfağımızdan, gönlümüzden kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar efendim. Bugün sizler için tam bir lezzet bombası olan içli köfte tarifini en ince ayrıntısıyla hazırladım. İyi seyirler dilerim. Evet, hemen malzeme listemize geçelim. 2 su bardağı ince köftelik bulgurumuzu hemen yoğurma kabımıza alıyorum ve üzerine 1 bardak irmik ekliyorum. 200 milimlik standart su bardağıyla ve bulgur ve irmik karışımının üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve yine onun ardından 1 tatlı kaşığı kimyon, dış harca ben kullanıyorum. Kimyon ilave ettikten sonra kuru malzemelerimizin üzerine 3 su bardağı kaynamış, hafif soğumuş su ilave ediyorum. Sıcak su. İlk sıcağa gittikten sonra suyumu da karıştırdıktan sonra malzemelerimi şöyle bir karıştırıyor ve 10 dakika dinlendiriyorum. Dinlendikten sonra içerisine 1 çay bardağı un ve 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Bütün bu malzemeleri mutfak şefinde, genelde elimde yoğururum sırasıyla ama mutfak şefi gayet bu anlamda kolaylık sağlıyor. Benim mutfak şefimin çiğ köfte yoğurma aparatı olduğu için bugün mutfak şefinde yapmak istedim. Ve mutfak şefinde dış harcımı güzelce yoğurmaya başlıyorum. 10 dakika yeterli geliyor. Bu şekilde döve döve yoğuruyor. Macun kıvamına gelene kadar gerekirse ara ara su ilave ederek dış harcını yoğurun efendim. Şimdi iç harcımıza geldi sıra. İç harcımız için 2 adet büyük boy soğanı, kuru soğanı yemeklik doğradım ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ kattım ve kavurmaya başladım. Bazıları önce kıymayı kavurup sonra soğanı kavuruyorlar ama soğanı sonra ilave ediyorlar. Ben tam tersi şekilde yapıyorum. Yarım kilo kadar da yağlı dana kıyma kullandım. Ve kavrulan malzememin üzerine bir tatlı kaşığı yine kimyon, Baharatları damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben kimyon sevdiğim için ve içli köfteye yakıştırdığım için kimyonu hem içinde hem dışında kullandım. Birer tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve toz biber yine iç harcımıza ilave ettikten sonra en son burada yine size benim püf noktamı veriyorum. İçli köftemin iç harcının lezzetli olmasının bence en büyük sebebi köri efendim. Ete yine yakıştırdığım güzel bir baharat ve bir çay bardağı iri kıyılmış cevizi iç harcıma ilave ettikten sonra bu şekilde 2 dakika kavuruyorum. Ve yine iç harcımıza da bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilave ettikten sonra iç harcımızı kavurdum ve soğuması için cam bir kaba tavadan aktarıyorum. Bu şekilde kaşıkla yaydıktan sonra oda ısısına geldikten sonra yarım saatte buzdolabının üst kısmında iç harcımı dinlendiriyor ve çekilmeye, soğumaya bırakıyorum. Macun gibi olan dış harcımız çok lezzetli bir şekilde, inanın enfes bir şekilde hazırladığım iç harcımız. Şu anda ikisi bir buluşacaklar. Güzel bir şekilde yoğrulan dış harç biraz elimizi suya batırınca kağıt gibi, tabiri caizse kağıt gibi açılır. Yeterli inceliğe geldikten sonra içerisine yine dolduracak şekilde iç harç koyup kapatıyoruz. Buraları biraz uzun çektim görmeniz açısından. İç harcımızdan dolu dolu birkaç kaşık yeterli gelecek şekilde doldurup ağız kısmına kadar üst kısmından çeke çeke sivri bir şekilde bu şekilde kapatıyorum. Hem alttan hem üstten. Alt kısmı kapalı zaten. Alt kısmında biriken dış harcı da şimdi çevirdikten sonra alıp tekrar dış harç malzemesinin içine katıyorum. Ve köftemizin son hali bu şekilde efendim.
Yine bir tane daha hazırlıyorum sizin için. İyice görüp anlamanız açısından. İnanın çok kolay. Dışını ve içini güzel malzemelerini orantılı hazırladıktan sonra kapatması bence en kolay kısmı. Birkaç tane yaptıktan sonra zaten eliniz otomatikmen alışıyor. Ben 7-8 senedir yaparım içli köfte. Dışarı sipariş yoluyla da yaptım bir zaman. Evet, bu şekilde köftemizin ucunda biriken o katmanı alıp o arka kısmını da inceltiyoruz. Ve köftelerimiz kızarmak için hazırlar. Haydi buyurun, şimdi kızartmaya geçelim. Evet. Kızartmada eşim yardım ediyor bana.
Daha az olmuş biraz.
6'şer 7'şer şekilde köftelerimizi kızartıyoruz. Ve yine burada bir püf noktası, orta hararetteki ateşte 6-7 dakika ateşinizin derecesine göre köftelerinizi gerektiği zaman bir kaşık yardımıyla döndüre döndüre kızartın efendim ve köftemizin son hali sizler için keşke tattırma fırsatım olsa. İnanın harika bir lezzet. Bugünlük benden bu kadar. Değişik tarifler ve yemeklerde beni ekranda görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.